Chiang Mai'deki yolculuğumuzu tamamladık ve Tayland'a veda ediyoruz. Sıradaki destinasyonumuz Kamboçya. Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'e gidiyoruz. Oradan sonra da rotamız Siem Reap, Angkor Tapınaklarına doğru şekillenecek.
Dün gece neler yaşandı sonra.
Kamboçya'nın başkenti Phnom Penh'deyiz. Bugün programımızda 3 yer var. Bunlar Ulusal Müzeyum, yani Ulusal Müze, S21 yani İşkence Müzesi diye bilinen yer ve Killing Fields yani ölüm tarlaları. Eğer zamanınız yetişirse gün batımına kadar bu 3 yeri Gezginler Okulu ile birlikte geziyoruz.
Dünyada bilinen adıyla S21 İşkence Müzesi'ndeyiz. Burası ne? Burası bir toplama kampı. Kamboçya'da Pol Pot döneminde muhaliflerin, özellikle liderleri önde gelen insanların bu toplama kampında toplanmış. Burada bilgi edinmek için karşı tarafla ilgili birçok işkencelerden geçirilmişler ve sonra da toplu katliamlar yapılıp gömülmüşler. İçerisi müthiş acılarla dolu. Burada öldürülen birçok insanın fotoğrafları var. Pol Pot kimdir? Yani bu dönem Kamboçya'da nasıl yaşandı? Benim gezgin, yani tarihi çok ayrıntılara girmeden gezgin bilgimle Pol Pot bu ülkenin zeki insanlarından birisi olarak liseden mezun oluyor. Yüksek de bir derece alıyor. Fransa'da buna burs veriyor. Fransa'da üniversitede okurken Komünist Parti Gençlik Kolları Başkanı oluyor. Çok zeki bir adam, matematikçi bildiğim kadarıyla. Üniversiteden mezun olduktan sonra geliyor. Aklında bir proje var. Sıfır projesi, Zero Project dediği bir proje var ve bu projede diyor ki ben bu ülkede komünizmi kuracağım. Komünizmi kurabilmem için de benim sıfır noktasına geri dönmem gerekiyor. Sıfır noktası nedir? Tarım toplumudur. Tarım toplumunun üzerine öğrenilmiş her şeyi yok edeceğim diyor. Ve tüm eğitimlileri, gözlüklüleri, saat takanları, üniformalıları, doktorları, din adamlarını hepsini öldürüyor. Bunları da başlıyor önce katliamlarına. Sonra diyor ki aile kavramı benim sistemime karşıdır. Aileleri dağıtın. Anneyi güneye, babaya kuzeye, çocukları doğuya, batıya yerleştirin. Aileleri parçalayın. Hiçbir şekilde aile kavramı kalmasın. Bu mentaliteyle, yani ortalıkta söylenen bilgilere göre bunun üzeri de olur, altı 3 milyon insan, yani bu ülkenin neredeyse %30'u 40'ı bu süreçte öldürülüyor. Nejat'ın dediği bir laf var. Yani ülkenin yarısı öldürülürken yarısı da öldürülüyor. Yani bu ülkede her karşılaştığın insan ya öldürenlerden ya ölenlerden. Çok değişik bir ülke. Ülkeyi gezerken hep insanın gözleri doluyor. Gerçekten ülkenin tarihinde Vietnam Savaşı'na da baktığınızda buraya yüz binlerce bomba atılmış. Hala çıkarılmayan bombalar var. Hala çocuklar sokakta top oynarlarken bir bombaya basıp sakat kalabiliyorlar. Dünyada en çok bundan dolayı sakat kalan çocuklar bu ülkede. Joan Baez'in şarkısında söylediği gibi Kamboçya'da hiçbir zaman gözyaşı, hiçbir zaman acı bitmemiş. Bu ülkenin kaderi böyle. Hep Acıyla, hep üzüntüyle geçmiş tarihleri. Tek dileyebileceğimiz şey bundan sonrası inşallah Kamboçya için güzel olur. İnşallah demokratik, herkesin haklarının korunduğu bir ülke olurlar. Biz de ancak bunu dileyebiliriz.
Evet.
Buradan sonra da Killing Fields'a gideceğiz. Biraz üzüntülü bir gün olacak. Ölüm tarlalarını da ziyaret edeceğiz. Onun üzerine de birçok filmler var. Birçok kişi belki Kamboçya kadar o filmleri de biliyor dünyanın dört bir yanında. Öyle Erkan abi.
Yani ben biraz gezdim, sonra yarıda bıraktım. Şey için kaldırmadım. Bugün üzücü bir gün olacak.
Evet.
Ama her dakikada eğlenceli bir halimiz olması gerek. Bugün de bu da işimizin bir parçası. Buraları da göstermek ya da anlatmak gerekiyordu. Bu da işte en çok zarar görmeden, çünkü hakikaten çok üzücü bir şey.
Kahrolsun faşizm.
Yani kelimeler yetmiyor. Düşündüğümüzde kelimeler yetersiz kalıyor. Sen çok güzel özetledin meseleyi.
İşin Gezginler Okulu tarafına geçersek yolların insana böyle de bir katkısı oluyor. Yani insan yolda o faşizmden, o ırkçılıktan tamamen arınıyor. İnsanları tanıyor, görüyor, biliyor. Hani Şampen'in bir lafı var Irak bombalanırken. Hiç Bağdat'a gittiniz mi diyor. Orada benim arkadaşlarım var, orada dostlarım var. Onlarla benim bağım var. Sizin televizyondan izlediğiniz bir film değil bu.
Aynen.
Orada insanlar ölüyorlar. Dünyayı gezdikçe gördükçe de insan orada yaşayan insanlarla hep bir bağ kuruyor. Ve o bağı kazandığı zaman asla o ülkeleri bombalayamaz, o ülkelere kötülük yapamaz. Öyle de bir katkısı var gezginliğin.
Evet. Gezerek, tatbik ederek öğreniyorsun. Teori eyvallah ama
Bağ kuruyorsun abi.
aynen.
Yani ben 20 kere Suriye'ye gittim. Gittim orada meyhanelerinde içtim, orada dostlarım oldu, hostellerde kaldım. E şimdi diyorlar ki Suriye'yi bombalıyoruz, Suriye'de insanlar ölüyor. Mustafa ölüyor, Ahmet ölüyor, Ayşe ölüyor, orada tanıdığım insanlar ölüyor. Bu bağı kurduğun zaman bambaşka bakıyorsun o olaya.
Evet. Şimdi o zaman yola düşelim. Çiçekler yanmış çok, hava sıcak. İşte
Evet.
İşte 40-45 yıl başlangıcından sonuna doğru.
Evet Asaf.
Ama işte para ne alaka mesela? Para için yapılan bir şey değil ki.
Değil mi?
Bir ideoloji için, bir düşünce için yapılan bir şey yani.
Şey olabilir ya. Böyle hani dilek havuzuna para atma şeyi vardır ya, ne bileyim belki.
Ve komünist bir düşünce için. İşin enteresan tarafı.
Adamın resmi varsa paranı sikeyim tadında olabilir mi?
İyi de onunla
Evet yani denetlenecek bir şey de yok. Kafamda çocuk mu görüyormuş birisi.
Kamboçya aynı zamanda bir krallık. Bir kralı var ama buradaki farklılık ne? Mesela Tayland'daki kral gibi her yerde kralın fotoğrafları ya da resimleri yok. Kral çok fazla ön plana çıkmıyor. Kamboçya'ya gelindiğinde ziyaret edilen, en çok ziyaret edilen 3 tane şehir var. Herhalde en çok turist gelen yer Angkor Tapınağı'nın olduğu Siem Reap. Sonrasında başkent Phnom Penh ve daha çok deniz turizmi için gidilen Sihanoukville. Laos'a daha çok sessiz insanlar ve sessiz ülke demiştik. Tayland için ise güler yüzlü insanlar, turizmin ülkesi demiştik. Kamboçya biraz daha sert karakterlerden oluşuyor. Birazcık daha böyle daha çok hayatı ciddiye alan insanlar diyebiliriz Kamboçya'da. Vietnam'dan sonra en çok motosiklet gördüğüm ülke diyebilirim Kamboçya için. Trafikte arabadan daha fazla motosiklet var. Kamboçyalılar Thai boksunun aslında kendilerine ait olduğunu ve kendi gelenekleri olduğunu söylerler. Benim de gezdiğim yerlerde Kamboçya'da gözlemlediğim Tayland'dan daha çok burada Thai boksuna ilgi olduğu yönündedir. Para birimleri Kamboçya riyeli ama Kamboçya riyelinden çok bugünlerde Amerikan doları kullanılıyor. Kamboçya riyeli sürekli değer kaybettiği için halk artık çarşıda, pazarda, ulaşımda birçok konuda Amerikan dolarını kullanıyor. Ülkenin en büyük sorunu nedir diye baktığımda galiba ülkedeki en büyük sorun sağlık sorunu. Sağlık konusunda çok iyi organize olmuş bir ülke değil. Çok fazla çocuk ölümü, çok fazla doğum sırasında ölüm, çok fazla hastalıktan ölüm bu ülkede çok fazla yaşanan şeyler. Ülke tarımına aynı Laos'ta olduğu gibi hayat veren nehir Mekong Nehri.
Kamboçya yemekleri Tay yemeklerine göre bence farklı. Kamboçya yemekleri daha çok noodle çorbalarından oluşuyor. Çok fazla noodle kullanılıyor. Ayrıca Kore mutfağına benzer ortada barbekü üzerinde pişirilen değişik sebzeler ve etler çok yaygın. Her yerde görebilirsiniz. Kamboçya dünyada en çok mayın bulunan ülkelerden bir tanesi. Özellikle Vietnam Savaşı ve İç Savaş dönemlerinde kurulmuş birçok on binlerce mayın halen toprağın altında. Halen daha çocuklar top oynarken bu mayınlara basıp sakat kalabiliyorlar. Ülkeyi gezerken en çok duyacağınız kelimelerden bir tanesi one dollar, one dollar'dır. Yani birçok şeyin fiyatı 1 dolardır burada. Burada motosikletlerle de taşımacılık yaparlar. Bir yere giderken sorarsınız ne kadar, one dollar. Bir su alacaksınız, one dollar. Bir coconut, belki bir magnet, belki bir kartpostal alacaksınız, one dollar. Ellerinde muz satarlar. Ne kadardır muz? One dollar. Bu kelimeyi çok fazla duyarsınız bu ülkede. Kamboçya ile başka aklıma gelen şeyler, bu ülkede içki çok ucuzdur, vergi almazlar. İnanılmaz ucuzdur, süpermarketlere girdiğinizde bir şişe tekilayı 4-5 dolara 6 dolara alabilirsiniz. Sigara çok ucuzdur. Sınır kapılarında 3-4 dolardan karton Marlboro sigaralar satılır. Yani aklıma gelen şeyler. Onun dışında güneş yanığına dikkat etmeniz gerekir. Özellikle motosiklet kullanırken. Motosiklet kullandığınızda dizleriniz, özellikle ellerinizin ve kollarınızın üst bölümleri çok ciddi yanıklarla karşı karşıya kalabilir. Kamboçya'nın gece hayatı da çok hareketlidir. Sihanoukville'de sahilde yapılan partiler ve kafeler, restoranlar. Phnom Penh'in gece hayatı, barlar bölgesi vardır orada, onlarca, yüzlerce bar sabaha kadar eğlenmeye devam eder. Kamboçya ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Şey mi? Kapanış partisi.
Burada işte Adana kıyı giderken
10 dakika konuşmak mı?
Aynen onlar konuşamaz.
Ulan biri yazsa konuşamam.
Biraz indir abi sahili biraz kaldı.
Sen yemek yap.
Gözleri kaçtığını anladığın anı.
Ben sıkıldım. Tamam, gördüm tapınak bu.
Angkor şehri 12. yüzyılda inşa ediliyor. Yaklaşık 16. 17. yüzyıla kadar aktif çalışıyor. Sonrasında arada 200-300 yıllık bir boşluk var. O dönemde ormanlar bu şehri yutuyorlar. Pek bir değeri kalmadığı için ormanların içinde yok olmaya terk ediliyor. Sonrasında 20. yüzyılın başlarında tekrar özellikle batılı üniversitelerin arkeoloji bölümü öğrencileri bütün dünyada arkeolojinin değeri anlaşıldıktan ve özellikle turizmde bunların çok fazla turist çektiği görüldükten sonra özellikle müzelere bir de bu yönde tüm dünyada arkeolojik çalışmalar başlıyor. O dönemde de dünyanın işte İnka tapınakları, Maya tapınakları, Uzak Doğu'daki Budizm tapınakları teker teker tekrar gün yüzüne çıkarılıyor. Arkeolojik çalışmalarla ormanlardaki ağaç köklerinden ve vahşi tabiattan temizleniyor ve tekrar bütün dünyada bunlar turizme açılıyor. Adamlar. Evet, Angkor'a şimdilik veda ediyoruz. Sırada Angkor şehrinin iki güzel tapınağı var. Önce Bayon'a gidiyoruz. Oradan da Ta Prohm'a. Evet, sıradaki tapınak Bayon.
Evet, Bayon Tapınağı'ndaki yolculuğumuzu da tamamladık. Bayon gerçekten inanılmaz ayrıntılarla dolu bir tapınak. Her kayanın üstünde bir sanat görüyorsunuz. Çok etkileyici. Şimdi Bayon'dan sonraki durağımız Ta Prohm olacak. Gezginler Okulu çekimleri tam gaz devam ediyor. Muhteşem bir belgesel geliyor bence. Yani bugüne kadar böyle bir belgesel çekildiğini düşünmüyorum. Bayon Tapınağı merkezde bir kulenin çevresine 37 tane kulenin yapılmasıyla ortaya çıkarılmış ve bu 37 kulenin de üzerinde dört yöne bakan yüz figürleri var. Maya tapınaklarında Kopan Ruinas neyse, yani Mayaların sanat ve estetik şehri Kopan'sa, bence Angkor şehrinin Kmerlerin de en önemli tapınakları Bayon'dur. Burası sanatın ve estetiğin merkezi sayılabilir. Gezginler Okulu çekimleri tam gaz devam ediyor. Muhteşem bir belgesel geliyor bence. Yani bugüne kadar böyle bir belgesel çekildiğini düşünmüyorum. Evet, Bayon Tapınağı'ndaki yolculuğumuzu da tamamladık. Bayon gerçekten inanılmaz ayrıntılarla dolu bir tapınak. Her kayanın üstünde bir sanat görüyorsunuz. Çok etkileyici. Şimdi Bayon'dan sonraki durağımız Ta Prohm olacak. Ta Prohm'dayız.
Ayo, Pak Iwan.
Eğer Angkor muhteşem mimarinin, Bayon sanatın ve estetiğin tapınağıysa, Ta Prohm da doğanın doğurganlığının,
Tak buat panorama ke atas. Tak buat panorama ke atas. Ayo, bertiga, bertiga. Ya udah gitu satu ya. Satu, dua, tiga.
doğanın gücünün tapınağıdır.
Sip.
Şu. İnanılmaz doğanın gücü. Doğanın doğurganlığı. <laughs>
Kibeles, Kibeles.
Ben koşup adamın peşinden çekeyim.
Small Circuit Route dedikleri küçük çember rotamızı Ta Prohm'la noktalıyoruz. Zaten saat 5.30 itibariyle Angkor şehri turist gezmesine kapanıyor. O yüzden yavaş yavaş bize de çıkın demeye başladılar. Belki 10 kezden fazla gezdim Angkor'u. İlk 2004 yılında gelmiştim. 17-18 yıl olmuş. 18 yıldır defalarca gelmeme rağmen her seferinde ayrı bir zevk alıyorum. Bu sefer Angkor'u neredeyse başka insan olmadan geziyoruz. Ta Prohm'da o doğanın gücünü, ağaçların tapınakları nasıl yuttuğunu insan olmadan görmek farklı bir şeymiş. Çünkü en son Covid'in başlangıcında 2020 yılında buradaydık. Ve neredeyse herkes omuz omuza kalabalığın içinde Ta Prohm'u gezmiştik. O kadar kalabalıktı, o kadar çok turist vardı. Şimdi ise toplasan 20 kişiyiz koskoca Ta Prohm'da. Görüşmek üzere.
Komünün zeytinlikleri orada mı daha çok?
Daha çok orada ama her yerden zeytinyağı, zeytin alıyor. Zeytinyağı alıyor.
Ben zeytinyağı düşkünüm ya.
Ama herkes bence bizde öyle yani.
İlgim çok şey yapıyor.
Zeytinyağı candır ya.
Benim Instagram'da takip ettiğim bir kadın var. Titre Olive Oil Sommelier. Ve dünyadaki ilk zeytinyağı sommelieri.
Kim söylüyor? Değil. Değil. Evet ya,
Bu medcezirler fırtınam, felaketim hasretim, geçmiyor, geçmeler yetmiyor.
Ha geçti. Abi sese bak ya.
Neyim ne hal,
Ha o zaman tabii ilk albümünde böyle biraz.
Tabii
İnce ince.
Sevesim geliyor,
Önümü kapat.
felaketim hasretim, geçmiyor, çeşmeler yetmiyor.
O evi birisi almış. Tadilat yapılıyordu. Şimdi Ayden'in ofisinin olduğu sokağın köşesindeki evi hatırlıyor musun? Sezen Aksu'nun evini. Levent oturuyordu orada.
Evet, Sezen'in evi orası.
Sen tadilat yapılıyordu şimdi. 2 ay önce falan gördüm.
Sonra Yalın oturuyordu galiba.